Hopisu hopisu hopisu. Mimocan mimocan mimocan. Bana bak sen gör beni. 1 2 3 ver elini. Şimdi gezme zamanı. Çıktım evden dışarı. Hadi gidelim ama nereye? Hip hop oraya, top buraya. Hopisu ile mimocan. Totti de gelsin her zaman. Totti Totti Totti. Oynamayı çok severim. Gezip görmek isterim. Hopisu hopisu hopisu. Mimocan mimocan mimocan. Hopisu hopisu hopisu. Mimocan mimocan mimocan.
Hadi ben şimdi topumu atıyorum.
Hadi.
Tut bakalım.
Hadi.
1, 2, 3.
2, 3.
Mimocan, Totti, yemeğe gelin.
Tamam. Tut Totti. Aa!
Hopisi yemeğe çağırdı. Hemen gidelim.
Ama top bahçenin dışına kaçtı. Topu niye tutmadın?
Aa, top dışarı mı kaçtı?
Evet. Bak bak. Topu almalıyız.
Aa.
Araba geçiyor. En iyisi birinden isteyelim.
Aa. Kimse yok ki. Kimden isteyeceğiz peki?
Belki de biri geçer. Ama senin istemen gerekir. Ben gidiyorum. Çok acıktım.
Ama ben de çok acıktım. Of, of. Kimden isteyeceğim? Aa, şu abla belki topu bana verir.
<gasps> En sevdiğim patates kızartması.
Köfte de var, peyniri de var.
<laughs> Köfteyi de severim. Kaşar peyniri de severim. Seni daha çok severim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ederim Hopisu.
Totti nerede? Niye gelmedi?
Hopisu, bana ekmek versene.
Veremem.
Niye ekmek vermiyorsun?
Çünkü senin için bir şey yapmamı istiyorsan lütfen demen gerekiyor.
Aa, ama şimdi lütfenin sırası değil. Çok acıktım.
Yine de söylemen gerekir.
Lütfen, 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 lütfen. Bak kaç kere söyledim. Lütfen. Ekmek verir misin?
Olmadı. Bir kere söylemen yeter.
Of, lütfen Hopisu. Bana ekmeği ver.
Veremem.
Ama lütfen dedim. Lütfen deyince olması gerekir. Aa.
Bazen lütfen diye istesen de olmuyor.
Ama yemek yiyoruz Hopisu. Ekmek istediğim zaman vermen gerekir.
Vermiyorum çünkü Totti de gelecek. Birazcık daha bekleyebilirsin.
Bekleyemiyorum.
Ay.
Of.
Ay. Ay.
Ay.
Ay, gömleğine dikkat et.
Aa, şuramda bir ıslaklık var sanki.
Ay.
Ay, ne oldu böyle, göğsüm ıslandı.
Gömleğine ketçap bulaşmış.
Ne yaptın gördün mü? Senin yüzünden oldu.
Benim yüzümden olmadı. Masadaki uzak yiyeceklere uzanman doğru değil. Benden istemen gerekir.
Ama vermiyorsun.
Sana neden vermediğimi söyledim. Merak etme. Totti gelir şimdi.
Şimdi gelir mi bilmiyorum. Topu sokağa kaçtı.
Aa, topu sokağa mı kaçtı? Mimocan ne oldu, küstün mü?
Hayır, küsmedim. Gidip gömleğimi değiştirmek istiyorum. Üstüme beyaz bir tişört bulup giyip hemen geleceğim. Merak etme.
Ben de biraz dolaşayım bari.
Merhaba, merhaba, merhaba.
Merhaba. Merhaba Totti.
Aa, beni tanıdın mı?
Tanıyorum. Ben seni kızımla her gün izliyorum. Severek izliyoruz seni.
<laughs> Ben de sizi seviyorum. Bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Biraz önce bahçede oynarken topumuz dışarı kaçtı. Acaba rica etsem verebilir misiniz? Lütfen.
Ne tarafta?
Şurada.
Getiriyorum hemen. Al bakalım Totti. Tamam mı?
Aa, teşekkür ederim.
Rica ederim Totti.
<laughs>
Ah, ay, üstümü de değiştirdim. <laughs> Kimse de yok. Ay, kaşar peyniri de çok güzel görünüyor. <laughs> Bir dilim yiyebilirim. Sadece bir dilim. Kimse görmeden hemen alayım. Hemen ağzımdaki peyniri bitireyim. Hopisu gelmeden yemeye başladığımı görmesinler.
Mimocan bizi beklediğin için teşekkür ederiz.
Bak topumu aldım.
Onu artık bırakabilirsin.
Tamam. Buraya bırakayım o zaman.
<laughs> He? Aa, Mimocan senin ağzında ne var öyle?
Yok.
Yoksa sen bizi beklemeden yemeğe mi başladın ha?
Yok.
Aa.
Yemiyorum. Oyun oynuyorum. Yemek yersem nasıl oynarım oyunu? <laughs>
Evet, bence Mimocan prova yapıyor. Yemek yemeğin provası.
<laughs>
<laughs> Bence sen peyniri gizlice yemek istedin.
Evet, gizlice yemek istedim.
İyi tamam, artık peyniri yiyebilirsin. Hadi yut. <laughs>
<laughs> Sağ ol, teşekkür ederim Hopisu.
Artık üçümüz buradayız. Artık yemeğe başlayabiliriz.
Evet, en çok ben acıktım.
Ben daha çok acıktım.
<laughs> En çok ben, en çok ben.
Aa, Hopisu, lütfen bana biraz ekmek verebilir misin?
Lütfen bana da ekmek verir misin? Lütfen, lütfen, lütfen.
Mimocan, bir kere söylemen yeterli.
Lütfen.
Aa, lütfen. Ben de lütfen dedim.
Hı hı.
<laughs> Tamam, hadi afiyet olsun. Herkes yerlerine.
<laughs> Yaşasın.
Haydi.
Hopisu Mimocan Totti. Bugünkü hikaye bitti.
Hopisu yemek hazırlamıştı. Mimocan ekmeği istedi ama isterken lütfen demedi. Lütfen demesi gerekirdi. Çünkü arkadaşından kendisi için bir şey yapmasını istiyordu. Bu arada Totti'nin topu bahçenin dışına kaçmıştı. Totti de bir abladan lütfen diyerek topunu istedi. Lütfen bana topumu getirir misiniz? Anne topu alıp Totti'ye verdi. Totti çok teşekkür etti. Sonra Hopisu, Mimocan ve Totti üçü birlikte afiyetle yemek yediler.
Hopisu hopisu hopisu. Mimocan mimocan mimocan. Bana bak, sen gör beni. 1, 2, 3 ver elini. Şimdi gezme zamanı. Çıktım evden dışarı. Hadi gidelim ama nereye? Hip hop oraya, top buraya. Hopisu ile Mimocan. Totti de gelsin her zaman. Totti Totti Totti. Oynamayı çok severim. Gezip görmek isterim. Hopisu hopisu hopisu. Mimocan mimocan mimocan. Hopisu hopisu hopisu. Mimocan mimocan mimocan.